Evet, bak şuraya uygun şeyler gelmiş herhalde, bakalım mı? Müzik de var burada ya.
Yo, ben duymuyorum.
Ne kadarmış? yetmiş dokuz cent.
Nein, doksan dokuz.
Mini Romeo.
Domates bak.
Ha, domat, domates yetmiş dokuz.
Tomaten.
Bakalım mı domates?
İlknur alıyorsa yanına bak.
Aynen yumuşak ama.
Na, yumuşaksa bakma.
Aa, yok yok. Gel.
Sebze meyve bölümü.
Elma da var bak. Ne kadar elma? üç euro mu?
Um,
Kamerayı nereye tutayım? Ne kadar? üç euro.
ya. Ben o gün de böyle aldıydım. Glaube ich.
Tek sıra ama.
Hı.
Hmm.
Ben o gün aldım, beş kiloydu.
Senin aldığın evet çok.
Tanesi üç elli. Bak bu ananası nasıl yerken gördüm ben, biliyor musun? Bu ananası aldılar. Böyle masada yuvarladılar, yuvarladılar yumuşadasıya kadar. Sonra buradan çekip yediler.
İbo denedim, hiçbiri olmuyor. O şaka yapacak yani, gerçek değil o.
He. Bunun adı ne Türkçe'de? Ben biliyorum. Yoruma yazsınlar bakalım. Tanesi seksen kuruş.
Türkçesi mi?
Hı?
E, herkes biliyor. Türkiye'de de var o.
E, tamam işte yazsınlar, ben merak ediyorum.
Yazsınlar hem sayfamıza.
Be- belki bilmezler.
Aynen.
Yağ fiyatları arkadaşlar.
iki elli.
iki elli bir litre yağ. En uygun yağ yani.
Arkadaşlar bu arada Gurbette Ankaralı sayfam, Ankaralı bir gelin sayfamıza hoş geldiniz. İsmi hala alışamadım.
Aynen.
Hoş geldiniz hepiniz. Direkt alışverişle başladık değil mi?
He. Anam. Şunlar güzelmiş. Ha, bunların Noel'e yaklaşıyor ya, Weihnachten. Acaba nereden geliyor? Çoğu Türkiye'den geliyor ya. Fındıklar, çam fıstıkları. Ee, Kaç yüz gram? iki yüz elli gramı dört lira, kilosu on altı euroya geliyormuş. Ceviz. Kilosu sekiz euro. Kilosu. Çekirdek. sekiz euro kilo. on euro kilosu. Minik havuçlar. Seni kaybettim, arıyorum.
Sen mantar istediydin değil mi?
Ya.
Mantar kalmadı.
Onları al.
Şunları alayım mı?
Hı.
Ee, ne kadar? Ee, altı doksan kilosu.
Hı. dört beş tane aldım yeter zaten.
Hepsini alıyorum.
Yeter.
Şöyle alayım mı hepsini?
Çok olacak.
Ne yapacaktın sen?
Arna e, tavuk yüreği.
İçine mantar.
Ya sen ne yapacaksın?
Olsun.
Çok o, dartacağız onu.
Tamam dağıtalım gel.
So, mit Verpackung. Nein, mit Verpackung.
O ne? Hı.
So, was ist das?
Mantar. Nerede? Gemüse, Obst? Nein, Gemüse.
Nein, nein, hier weiter.
Obst. Okay.
Wo ist das? Weiter.
Da. Nein, Kartoffel.
Nein. Olmadığına göre demek yokmuş.
Şeye Obst'a bakalım mı?
Bak ama orada olmaması lazım. Das ist Obst.
Hı.
Doch nicht beim Obst.
Allah Allah.
Nein, Ge Gemüse. Da. Ach, Männchen.
Tekrar bas. Ne malum koymadım ben onu.
Hı.
Heh. Tekrar.
Yarım kilo tamam doğrudur. üç lira elli altı kuruş.
Öyle mi?
Hı. Ben dedim sana.
Ha, tamam doğruymuş. Vallahi arkadaşlar kamera İbo'nun elinde, sağ solu nereye çektiğini göremiyorum sanki İbo.
Hı.
Kamerayı çekerken kameraya bak.
Valla ben öylesine çekiyorum. Doğru dedim. Taşköprü sarımsağı. Yok şaka diyorum. İs- Yani e, İspanya sarımsağı yüz gramı yani kilosu yedi euro.
Gel gel takipçilerine. Erkan abi, Erkan kardeşim, benim sayfamı paylaşsana bir ya. Gurbette <laughs> Ankaralı Bir Gelin sayfası. Erkan Davulcu'ya buradan selamlar, sevgiler. Benim sayfamı bir tanıt be kardeşim ya.
Paylaşır.
Senden rica ediyorum.
Ben yere tutuyorum, sen diyor niye tutuyorsun, bazılarını çekinmesin diye.
İlk sayfamı da Erkan Davulcu şey yapmıştı, tanıtmıştı ve sayfam açılmıştı.
Baharatların önünde de güzel durdun ha.
Öyle mi?
Arkada.
<laughs> Hadi bakalım Erkan Davulcu'dan.
Bak Türk bölümü varmış burada kız. Al beni. üç euro elli kuruş. yetmiş kuruş. Sent. Bak sirke de var Emine. Çekirdekler. Üzüm sirkesi. Burada Apfel. Achso, Apfel, pardon. Elma sirkesi. Bu üzüm sirkesi. Nohutlar. Türk bölümü yapmışlar la.
Valla sadece seni izliyorum İbo. Sen cidden video çekmeyi özlemişsin.
Kapatayım mı? Başka yere devam çekeyim.
Hayır, devam. Bütün beğeniler İbo'ya gelsin arkadaşlar. Nutella ne kadar?
Çikolat. Hı?
Aa, üç euro mu? Yok, küçükleri üç euro.
Valla ben bugün ben bugün büyüklerini gördüm, beş liraydı. Aldi'de.
Nutella, aslında bu şeyler, bisküviler üç euro, bu dört yirmi dokuz.
Aynen beş euroydu büyükleri Aldi Markt'ta. Mısır patlatmak makinesi. Röstzwiebel.
Türkçesini de söyleyeyim onu.
Röstzwiebel e, soğan.
Kuru soğan kavrulmuş.
Kavrulmuş. Yağda kavrulmuş kuru soğan.
Çünkü Türkiye'den takipçilerimiz de var.
Türkiye'de de satılıyor, onu biliyorum ama.
Ama Röstzwiebel diyorsun.
Evet, Röstzwiebel ya.
Almancasını bilmiyorlar. Yani.
Filtre kafeleri burada satılıyor. Kahve.
Aa, kahve ne kadar?
on iki euro.
on iki euro Nescafe.
Nescafe on iki euro.
Bardakları da var.
Bardağıyla zaten.
Geçen, geçen sene bu kahveyi işte beş doksan dokuza mı ne aldıydık?
Şimdi ben de yedi liraya ben aldım sen hastanede yatarken.
Öyle mi? Gel.
Oo, en sevdiğim bölüm. Tövbe.
Aa, kahveler.
Buralar.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Çaylar var.
E tamam da yani tamam
Çay tamam tamam. Çaylar var. Neyse?
şey e, Teekanne markasının papatya kalmamış, görüyor musun?
Hı.
Bitirmişler papatyayı. Yok şurada var ama evde var papatyamız. Tadı tadı falan da çok güzel.
Emin o çay çok güzel kokuyor. Waldbeere. E, tamam. Al.
Alayım mı?
Al.
Güzel kokuyor. Kışın güzel oluyor, iyi oluyor biliyor musun?
Ekmek bölümü. Ekmekler kalmamış. Brötchen bölümü.
Konuşuyor biraz. Ses, sesi biraz.
Aynen. Fiyatlar. Anam top şeklinde yapmışlar ekmekleri ya. Top. Burada ses var. Tamam. Ali topu at.
Ses gidiyor.
Topu attın mı Ali? Attı mı bu abi? Yakaladın mı? Yok, yakalayamadım. Aha, odunlar da burada.
Neler?
Odun.
Ne odunu?
Çıra herhalde. Çıra. Ne yapıyorsun kız?
Seni bekliyorum.
Kaptın arabayı gene gidiyorsun vallahi. Biz ne için geldik buraya?
Biz mi?
Ya.
Mantar istedin ya sen.
Ee.
Pastalarda hep indirim var, görüyor musun?
Görüyorum. Bunlar kızartmalık ekmek. Fırına sürüyorsunuz.
Fırınlık ekmek.
Aynen. Sıcak sıcak. Bugün Bienenstich. Çok hızlı gidiyor.
Yavaş.
Değil mi?
Efendim.
Sarımsaklı ekmek alalım mı? Chips? Nein.
Al. Al.
Tamam ya. Böyle bir baktın ki ne bana.
Al al.
Nein, chips alalım.
İstiyorsan.
Ha, chips orada. Da.
Şunu da alayım.
Aşağıda gene bir tane al yeter, iki tane. Ha, şu ekmekleri diyordum ben.
Dur iki tane de ondan alayım.
Nein, aber hier ist kein Sarımsak.
Ama sarımsaklı kalmamış.
Warte, hier.
Hani?
Burada var.
Sarımsaklı yok.
Doch. Was Zwiebeln, Zwiebel. Vallahi ben acayip bir video çektim herhalde ya.
Ne yap?
Bir şey. Aşağıya eğiliyorum, kalkıyorum.
Tamam da kameradan takip edeceksin. Kameraya bak şu an.
Ben kameraya baktım önümü göremiyorum. O zaman duvara çarparım.
İşte. Allah. <laughs> Kameraya bak, saçma sapan çekiyorsun.
Tamam.
Boş yerleri, dolapları çekiyorsun.
Müşterinin şey başkasının arabası.
Heh. Yok, yeri bilerek çekiyorum. Kimseyi çekmeyeyim diye.
dreihundertzweiundvierzig, bitte ins Leergut, dreihundertzweiundvierzig bitte.
Mecbur yeri çekiyorum. Burada kaşar peynirleri var bak.
Bak bu üç doksan dokuz oldu peynir, doğru.
dört.
Şeyde ne kadardı?
Nein, iki doksan dokuz.
Aa, ne? Ama kaç gram? üç yüz gram.
He, iki doksan dokuz.
Ya. Ya.
Ben sana diyorum, sana bir inek alayım diyorum. Sütümüzü, peynirimizi kendimiz yapalım.
Yoğurt yapıyorum işte, peynirle de uğraşamam.
Burada neler var? Buraya geldik ya, soğuk bile. Buzdolabı bölümü ya.
Şurada çocukların kakaoları var.
Yoğurtlar varmış bak, kalmadı. Gitti. Ne yoğurdu olduğunu bilmiyorum ama bir doksandan seksen beş kuruşa düşmüştü.
Hı. Biraz süt bölümüne bakalım.
Aynen. Dur sen. Türk yoğurdu. bir otuz dokuz. Ne gördün kız?
Öyle bakıyorum. Ne eksik diye düşünüyorum.
Evin eksikliği bitmez ki ne?
Ne alayım ne almayayım diye. Bak şey, e, toz fındık şeyler de geldi.
So, yet.
Toz bademler, toz e, fındık tozları, şu kokosnoslar.
Ev tozu, yer tozu derken ne?
Hep yılbaşına yakın onları çıkarıyorlar. Bu Almanlar pasta falan yapıyor ya.
Hmm.
Başka bir şey almayacağız herhalde, değil mi?
Weiß ich nicht.
Buradan bir şey bakacaksın mı?
Hı hı. Bir şey almayacağım, bilmiyorum. Daha çok mantar için geldik biz ya. Başka bir şey de görürüz dedik ama. Çocuklara su almıştın değil mi sen?
Ya.
Capri-Sonne. üç euro.
Capri-Sonne. Capri-Sonne değil artık Capri-Sun. Yani onun adını da değiştirdiler.
Esasında bir şampuanlara bak. Evde bizim deterjanlarımız falan kalmadı biliyor musun?
Ya el sabunu.
Onu D M'e mi gitsek?
Ya.
Şampuanlar nerede? Ha burada dur bakayım. Aa benim istediğim herhalde o. Bir bakayım bir.
Hangisi?
Argon yağlı olacak.
Valla ben saç döken istemiyorum.
Yok bu değil. Buna benziyordu. Ama yok bak bir kere aldım onu bir daha bulamıyorum biliyor musun?
İşte ben her zaman diyorum bulduğun zaman al.
Argon yağlıydı biliyor musun? Neydi o? Ben buradan geri gideyim ya da. Dolu burası çünkü.
Geri gel. Geri vitese tak. Tamam. Was noch?
Evet şimdi kamera bende.
Önüne gelenin yüzünü çeker.
<laughs> Poz verenler bile oldu bu biliyor musun?
Hı?
Poz verenler bile oldu.
Sen deterjan bölümünü geçtin, bırak ben kullanayım.
Ya olsun. D M'e bakarım ben.
Ne bakacaktın?
Deterjan, el sabunu, bulaşık sabunu, bulaşık deterjanı vesaire.
Hı.
Neresi boş? Bütün kasalar dolu. Bütün alışveriş yerleri. Burada mı kalacağım?
Ya.
Kıy. Hadi bakalım.
Evet, kısa bir alışveriş oldu arkadaşlar. Esasında biz havaalanından çıktık. Kayınbabamı Türkiye'ye gönderdik, yolcu ettik. Oradan da eve mantar lazımdı, onu alalım dedik. İbo'ya daha doğrusu, İbo yarın bir yemek yapacak. Ona da mantar lazımmış. Gelmişken baktım bir de havuç aldım.
O da olabilir için evet. Ben yaparım.
Aynen. Havuç içine olabilir. <laughs> Aynen. Bakalım belki onu da video yapabilirim. Artık her şey nasip kısmet. Biz şimdi kasadayız. Paramızı da ödeyelim. Bakalım ne tutacak.
MasterChef girer de hiç mutfağı önüne çekmez mi?
Değil mi? Aynen arkadaşlar. Ve videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu da bir Kaufland turu olsun.
Alışveriş yapar.
Evet, çünkü YouTube sayfamın saatini doldurmamız lazım arkadaşlar. İzleyerek, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.